Takip edebilirsiniz.
www.emlaktayız.com.
Türkiye'de alım satım artık çok kolay.
Emlaktayız.com açıldı. Ev, arsa, araba, kısacası tüm gayrimenkullerinizi ücretsiz ilan vererek satabilirsiniz.
Yapmanız gereken tek şey www.emlaktayız.com'u tıklamak. Türkiye'deki en son konut ve emlak haberleri, devam eden konut ve her türlü ev dekorasyon projelerini buradan takip edebilirsiniz.
www.emlaktayız.com.
Türkiye'de alım satım artık çok kolay.
Emlaktayız.com açıldı. Ev, arsa, araba, kısacası tüm gayrimenkullerinizi ücretsiz ilan vererek satabilirsiniz.
Yapmanız gereken tek şey www.emlaktayız.com'u tıklamak. Türkiye'deki en son konut ve emlak haberleri, devam eden konut ve her türlü ev dekorasyon projelerini buradan takip edebilirsiniz.
www.emlaktayız.com.
Türkiye'de alım satım artık çok kolay.
Emlaktayız.com açıldı. Ev, arsa, araba, kısacası tüm gayrimenkullerinizi ücretsiz ilan vererek satabilirsiniz.
Yapmanız gereken tek şey www.emlaktayız.com'u tıklamak. Türkiye'deki en son konut ve emlak haberleri, devam eden konut ve her türlü ev dekorasyon projelerini buradan takip edebilirsiniz.
www.emlaktayız.com.
Yeni Haber'den herkese merhabalar. Adalet Arayışı programımızın bu haftaki konuğu eski Kuşadası Kurucu Mimarlar Odası Başkanı Ergün Yulu. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bana bu imkanı verdiği için Yeni Haber'e teşekkür ediyorum.
Programa birazcık geç başladık. Onun için öncelikle özür dilerim. Bunun sebebi Ergün Bey'i programa alacağımızı söylediğimizden itibaren gelen mesajlar olsun, tehditler olsun ki bunlar artık mesajlardan dışarı çıkıp binaya gelen bir Barkan Kalınomuz diye bir beyefendi bizzat tehdit etmek için geldi.
Kalın olun.
Biz de polis falan çağırdık. Onun için bir 10-15 dakika gecikmemiz oldu. Barkan Bey galiba yanlış bilmiyorsam mevcut başkanın avukatıymış. Yanlış da olabilir yani, iftira atmak gibi olmasın. Özür dilerim eğer yanlışsa.
Kendi beyanı bu.
Kendi beyanı bu şekildeydi. Biz artık tehditlere alıştık ama konuklarımızı tehdit etmelerine çok alışkın değiliz. Onun için kendisinden tekrar özür dileriz Ergün Bey.
Yok, sorun yok. Bunları göze almadan zaten gerçekleri savunmak mümkün değil.
Evet, ne yazık ki. Sayın Ergün Bey, şunu sormak istiyorum. Biz sizi tanıyoruz ama Kuşadası'nda izleyicilerimizden tanımayanlar vardır. Böyle kısaca bir kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Kuşadalıyım. 54 doğumluyum. Kuşadası'na geldiğimde bizim Kuşadamız böyleydi.
Arkadaşlar hemen ekrana verecekler.
2.
Az daha aşağı. Zaten arkadaş verecek ekrana. Oraya şeye gerek yok Ergün abi. Hemen veriyorlar ekrana. Evet. Siz üzerinize konuşabilirsiniz fotoğrafın üzerine.
Yani ben 58-60 yılları arasında bu sahilde oturdum. Annem beni Saat Kulesi'nin olduğu yerin adı Limanaki'ydi. Limanaki bir plaj, orada beni denize götürüyordu.
Evet.
Bu fotoğraf öyle bir fotoğraf. Bir,
Evet.
göremiyorum ben ekranı.
Veriyor arkadaşlar ekrana, siz üzerine konuşabilirsiniz.
Ben de ama genel şey anlamı yok. Yani bende bunun ikinci sureti yok da onun için konuşamıyorum genel çerçevede. Soner Yalçın'ın Sözcü'de 15 gün kadar önce yazdığı yalan üzerine bir yazısı var. Bu yazı çok önemli. Seçimler döneminde insanların neden yalan propaganda yaptığı konusundaki bir yazı. Bu yazıyı Soner Yalçın'ın bütün Kuşadası halkının okumasını istiyorum. Çünkü bana yapılan saldırının gerçek anlamındaki olan şekliyle Trump şöyle diyor. Trump biliyordu ki yalan haber bir kere yayıldığında zaman onu temelsiz olduğunu göstermek zaman alıyor ve seçim sandıkları çoktan açılmış oluyor diyordu. Yani seçim sandıkları açılmadan önce yalanı bertaraf etmek mümkün değildi. Ama bu bana yapılan saldırı 1996 yılında Engin Berberoğlu tarafından yapıldığı için bu yalan bana saldıran belediye başkanına bumerang olarak geri döndü.
Evet. Şimdi hemen şöyle sormak istiyorum. Şimdi hakkınızda son birkaç gündür haberler çıktı. Önce bu haberler için ne diyeceksiniz? Bu haberler neden yapılıyor?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Ben Kuşadası'nda Mimarlar Odası temsilciliği olarak Engin Berberoğlu'nun 94-99 arasındaki olan belediye başkanlığı döneminde parsel bazında yoğunluk artırıcı imar plan değişikliği yapma yönetmenliği ve imar mevzuatına aykırı yaptığı tadilatlar konusunda 3 parselde dava açan ilk Mimarlar Odası Başkanıyım. Ve o davaları kazandık. Her mecliste 150-170 civarında imar plan tadilatı gelirken biz onları frenledik. Senede 200'e falan düştü bizim mücadelemiz sonucunda. Benim buraya geldiğimde ben şeyi fark ettim. Ömer'in belediye yani yerel yönetimin yüksek sermaye sahibi inşaat sahipleri tarafından yerel yönetime taşındığını anladım. Çünkü Ahmet demeyeceğim ama ismini veremem belki genel çerçevede. Özel döneminde görevden alınan bir mimar veya mühendis olmayan bir fen işleri müdürünün tekrar Ömer tarafından göreve getirildiğini öğrendiğimde anladım ki Ömer Müteahhitlerin isteklerini yerine getirmek üzere iktidara geldi. Şöyle şunu da söyleyeyim. Kuşadası gönüllülerinin adını veren benim. 94-99 arasındaki Gözlem Gazetesi'nde Kuşadası'nın gönüllülerin verdiği mücadele sonucundaki bir itibarımız vardı. Baktım ki ya Kuşadası gönüllülerinin ismini Ömer çökmüş. Kuşadası Gönüllüleri diye internette bir site var. Ömer'i savunuyor. Kuşadası Gözlem Gazetesi diye bir gözlem gazetesi var. 99'da bizim bıraktığımız gazete Ömer'i savunuyor. Bu kadar yanlışı yapan bir belediye başkanını savunan durumuna gelmişten dolayı rahatsız oldum ve şuna karar verdim. Nerede kalmıştık diye Kuşadası'na geri döndüm.
Evet.
Geri döndüm.
Ben hemen şöyle herkesin merak ettiği bir şey var. Ben açık açık sorayım bunu.
Yok canım, her şey.
Binanızda herhangi bir yasal sorun var mı?
Binamda herhangi bir yasal sorun yok. Planları şurada, plan burada aslı. Bunları verdim arkadaşlara. Bodrum'da Fen İşleri Amirinin mühürü ve imzasıyla bütün depolar var. Artı aynı zamanda benim büromda tasdikli var. Çatı arası odalarında var. Benim projem dışında şu an imalat olarak benim büromda hiçbir proje dışında bir imalat yok.
Evet.
Yok. Bunun binamda kaçak şeyler var. Ama bu kaçak şeyleri yapan ben değilim. Bu kaçak şeyleri yapana karşı verdiğim mücadeleyi ve bunların yasal sonuçları olarak yıkım kararı çıkanları bir daha bir program şansı bulursam açıklayacağım.
Her zaman program hakkınız var tabii ki de. Şimdi hakkınıza çıkan haberler hakkında arasında usulsüzlük yaptığınız söyleniyor. Böyle bir haberde öyle yazmış. Usulsüzlük yaptı. Buna ne diyeceksin?
Nasıl mesela?
O ayrıntı yok. Sadece usulsüzlük yaptı yazıyor.
Yani ben kaçak bodrum dediler. Ondan sonra çatı arası konusundaki şeyi yaptılar. Bir kat fazla dediler. Benim 6 kat yol üstünden ruhsatım var. Bodrum olarak artı var. Yani 6 kat artı bodrum, 7 kat benim inşaat ruhsatım var. 1989 yılında alınmış ruhsatım var. Buna göre yapılmış proje var. Buna göre kat irtifakına kurulmuş olan şey var. Bütün hepsi, ben bunları Engin Berberoğlu bana saldırdığında zaten göğüsledim. Kuşadası halkı bunu biliyor. Ama ben eğer seçim dönemi olmasaydı bu saldırıya sadece güler geçerdim. Cevap bile vermezdim. Yani tiye alırdım yani genel çerçevede. Benim ona ihtiyacım yok. Kuşadası halkı beni biliyor. Ama Yerel seçimler konusunda şu kadar insan Kuşadası'na göçtü, 15 bin fazla oy var falan diyorlar ya, bu insanlar beni tanımıyor. Bu yalan propagandadan etkilendiklerinden dolayı Face'te belediye eriştiklerim konusunda beni ciddiye almayacaklar, yanlış düşünecekler diye açıklamak zorunda hissettim kendimi.
Evet.
Yoksa ben seçim olmasa asla bunu kendimi savunmak ihtiyacı duymam zaten genel çerçeve. Ne kadar bunun yalan olduğunu bir fırsat verirseniz hepsini açıklayacağım.
Tabii ki de her zaman kapımız size açık.
Hepsini açıklayacağım. Belgelerle. Ben ikna etmek için konuşmayacağım. Belge bu. Fotoğraf bu. Belge bu. Fotoğraf bu. Kararı Kuşadası halkı versin. Benim ikna etme gibi derdim olmaz çünkü ben yalan söylemiyorum. Benim öyle bir sorunum olmaz. <laughs>
Şimdi ben hemen arada bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu programdan hemen sonra bir de seçime özel bir canlı yayınımız olacak. Bizi izlemeye devam edin lütfen. Şimdi Ergün abi, haberde şöyle bir şey yazıyor. Biraz yerler eksik yazmış olabilirim. İşte kendisi mimar, inşaat mühendisi, müteahhitliği kendi yaptı. Fenni mesullüğü kendi yaptı. Ama yasalda böyle bir şey yok. Nasıl bunu yaptı o zaman?
Şimdi böyle bir yasal olarak kısıtlama olsa ben bunları zaten yapamam. Bunları söyleyenler zaten 1989 veya 87 yılındaki imar hukuku ve müteahhitlik konusundaki bilgileri zaten bilmiyorlar. Pamuk tüccarı müteahhitlik yapıyor. Koyun besleyen, dana besleyen adam müteahhitlik yapıyor ülkede. Ben mimarım, müteahhitlik yapamayacağım, bunları yapamayacağım gibi bir şey yok. Öyle bir durum yok. Bunlar tamamen cahilliğin göstergesi. Bunlar geçmişi bilmiyor. Bunlar benim çocuğum yaşında insanlar. Yani 89'u bilmiyor ki bu insanlar. Bunlar tamamen yalan. Bizim dönemimizde o 87 ve 89 döneminde inşaat mühendisleri mimari projeyi imzalıyordu. Mimarlar inşaat mühendislerinin betonarme projesini imzalama yetkisi vardı. Karman çorman o, yani yetkiler konusunda böyle bir kısıtlılık hiç yoktu. Bunlar tamamen yalan.
Sizi denetleyen birim kimdi o zaman için soruyorum.
Beni denetleyen Bayındırlık'tan geldiler. Çatımın ölçülerini ölçtüler. Bizim çatılarımız saçaktan çıkar %33 eğimdir. Saçaktan çıkar %33 eğimdir. Benim terasımı arkadan çatı arasında çıkarken kafanı vurursun. Müteahhitler genellikle parapetleri 90 santim yükseltir, çatıyı oradan başlatır. Orası kaçaktır zaten. Tamamen yasal değildir. Ama benim Bayındırlıktan geldiler.
Didik didik ettiler beni Engin Berberoğlu zamanında. Engin Berberoğlu benim iskan raporumu iptal etti. Suyumu kesti, çatımı yıkmaya geldi. Ben bunlardan aklandım. İskan raporumu geri verdiler, suyumu bağladılar, çatımı yıkamadılar. Ben bu kadar saldırıya uğradığım sırada belediye başkanı olan Hüseyin Yavaş'ın yanında ayak işleri, yani adliyeye giderken evrak götürüp getiriyordu. Bunların hepsinin şahidi Ömer, bunu bilerek yapıyor. Bunların Hüseyin Yavaş, Engin Berberoğlu'nun avukatı, meclis üyesi, Ömer'in patronu durumundaydı. Bütün bunların detayını belediye başkanı bildiği halde bana saldırıyor. Tek bir sebebi var. Niye biliyor musunuz? Benim yaptığımın binanın cephesi çok uzun. Çok göz önünde herkesin dikkatini çekecek noktada. Saldırırsam buradan herkesi ikna ederim düşüncesiyle bana saldırdılar.
Şimdi bu bina 1990'lı yılların başında olmuş galiba.
Evet, evet, doğru, doğru.
1989.
89'da başladım. Körfez krizi vardı. Irak-İran Savaşı'na denk geldim. Ondan dolayı biraz gecikmeli olarak 92'ye kadar sürdü.
Şimdi aradan işte 10, 30, 33 yıl falan geçmiş.
Geçmiş tabii.
Ne oldu da bu bina özellikle mi seçildi bugün gündeme getirdiler?
Özellikle seçildi.
Bir de neden sizi seçtiler?
Yani neden seçilmesinin sebebi şu. Çünkü ben belediyenin şu an imar uygulamaları konusunda zengin müteahhitlere ve dışarıdan gelen sermaye sahiplerine çevre planı ve düzen planına aykırı, imar mevzuatı ve plan tadilatlarına aykırı yaptıkları parsel bazındaki değişiklikler konusunda bilgi sahibiyim. Bu bilgiler yerel yönetimin yargılanmasına sebep olacak şeyler. Bunu geçmişte Lütfü Suyolcu peşine düştü Engin Berberoğlu'nun. Lütfü Suyolcu'yu o zaman belediyenin başkanının koruması olan adamlar bu peşine düştüğünden dolayı öldürdüler. Bunu gizlediler ama sonuç itibariyle şeydi gerçek olan. İmar plan tadilatlarında parsel bazında yoğunluk tadilatı artırıp insanlara rant sağlama konusundaki mekanizmada sonuç itibariyle bunu tıkadığın zaman bunun rantını paylaşanlar Lütfü'yü yok etti bence. Benim inancım bu, düşüncem bu, iddiam bu. Bu konudaki raporu hazırlayan Semra Kutlay, bir ben biliyorum, bir Lütfü Suyolcu biliyor, bir de ben Semra Kutlay biliyordu. Üçümüz biliyorduk. Bu raporu benim elimden Hürriyet Gazetesi'nden bölge sorumlusu deyip haber yapacağım diyen gelip benden istediler. Ben onlara faksladım. Onlar bu faksla aldıktan sonra gittiler belediye başkanıyla pazarlık yaptılar.
Evet.
Yaptılar. Ve Lütfü Suyolcu'nun iddia ediyorum öldürülmesinin sebebi bu ranta çomak sokması.
Bu konu önemli bir konu.
Çok önemli.
Yani sonuçta bir belediye başkanımız vefat etti bu konu üzerine.
Öldürüldü. Tabii canım, yok yok. Yani o raporu bilen 3 kişiden biri benim.
Şimdi benim merak ettiğim bir şey var Ergün abi. Bu Kuşadası'nda bu resmi bir açıklamaydı. 3000'in üzerinde yıkılması gereken kaçak yapı diyeyim bekliyor. Yıkılmıyor nedense. Hatta bunun için özel bir birim kurdular, yıkım ekibi falan. Ama hakkınızda haber yapan gazete işte sizin binanızın artık çatı katı mı neresi yanlış mı yıkılması gerektiğini istiyorlar hemen hem de. Ben de şunu sormak istiyorum. Neden 3000 bina duruyorken buna öncelik istiyorlar?
Yo, yani zaten onlar yıkamaz onu. Onlar sadece propaganda için onu kullanır. Bu yalan bir propaganda. İsteseler de yıkamaz zaten genel çerçevede. Ben size binamın fotoğrafını, ben yaptığım inşaatları fotoğraflıyorum. Öyle bir alışkanlığım var genel çerçevede. Çünkü saklayacağım inşaatlarda hiçbir şeyim yok benim sonuç itibariyle. Saklayacağım hiçbir şey yok benim inşaatlarda. Ben size inşaat bittiği sıradaki binanın fotoğrafını göstereceğim. Sonra bugünkü fotoğrafını göstereceğim.
Siz devam edin lütfen. Edin edin, sıkıntı yok. Buyurun buyurun. Yok, bir ses geldi, ona baktım.
Kaçak olan binanın neresi olduğunu göreceksiniz. Binanın benim hakkımda yapılan paylaşımda bakayım. Şu var ya, şu bakın. Şu. Kaçak olan solu, benim olan özel haber olarak kapatılmış yeri.
Bir gürültü var da kusura bakmayın, ara ara boşluğa düşüyoruz.
Beni engellemeye çalışıyorlar.
Evet.
<laughs>
Vallahi biz alıştık da Ergün Bey, yani o kadar çok tehdit edilmeye, biz konuklarımızın tehdit edilmesine alışkın değiliz. Dediğim gibi izleyicilerimizden de özür dilerim. Yani kapının önünde bir küçük bir olay var. Ben de arkadaşlarıma bakıyorum aynı anda.
Demek ki ne kadar gerçekleri paylaşacağım ki insanlar korkuyor söyleyeceklerimden.
Evet, yani biz de şu an şaşkınız. Yönetmenimize seslenelim, bir şey yapalım, ara verelim. Ya ne yazık 2024'teyiz, hala uğraştığımız işlere bakın. Varsa söylemek istediğiniz bir şey buyurun gelin.
Valla ne diyelim Ergün Bey işte.
Yo, ben alışkınım.
Valla biz de alıştık da ama biz de...
<laughs> Ben alışkınım, 50 yıldır kelle koltukta Kemalist devrimci olarak Milli Demokratik Devrimin devamı konusunda da mücadele ediyoruz.
Abi yukarı gel acil. Tamam gel de yayını bitirelim. Yayını bitirelim. İşte valla bugün biraz kısa tutacağız. Çünkü baya bir sıkıntılar oluyor şu an. Ne diyeceğimi de bilmiyorum yani. Güzel bir yayın yaptık. Ben de şu an size katılıyorum. Yani insanlarda demek ki böyle büyük bir korku var ki kapının önünde büyük sıkıntılar var. Şu an izleyicilerimiz göremediği için onlara tam aktaramıyor olabilirim. Çok sevmediğim için. Ne yazık ki kapının önünde büyük bir kargaşa var. Yani ne yapalım? Ne diyelim?
Mafyanın avukatından başka ne bekleyebilirsin ki?
Yönetmenimize de son olarak Ergül abi sen söylemek istediğin bir şey varsa söyle. Bugünlük biraz erken bitirelim. Bu program bitmeyecek ama haftaya devam edeceğiz. Bunu herkes bilsin.
Ben şunu söylemek istiyorum. Yapılan imar plan tadilatları, belediye yönetiminin yaptığı tadilatlar tamamen çevre düzeni 1/100 binlik çevre düzeni planı ve plan notlarına aykırı. Bunların hepsi yasal değil. Sonuç itibariyle bunların hukuki sonuçlarıyla yaptığı yatırımcılar karşılaşacaklar. Sonuç itibariyle esas konu buradaki olan şeyler var. Mesela mevcut imar planında tadilatta fonksiyon değiştiremezsin.
Çok özür dileyerek yayını bitirmek zorundayım. Şu an aşağıda bizim ekip arkadaşlarımıza bir saldırı olduğu mesaj attı arkadaşlar. Onun için biraz erken bitirmek zorundayım arkadaşlar. İzleyicilerimizden özür dileriz. Biz alışkınız ama arkadaşlarımız çok alışkın değil. Kusura bakmayın. Siz de ama haftaya devam edeceğiz bu programa. Bunu herkes şimdiden bilsin. Teşekkür ederim katıldığınız için.
Bir sorun yok. Güvenliğimizi sağlayacaksınız herhalde, değil mi?